yüz sene sonra bildiğim kadarıyla o harç geri yumuşar. Bak bu harç da yumuşamış. Baksana. Elinle şey yapıyor. Mesela atıyorum altı yedi nokta şiddetinde bir deprem olsa bana göre burada bayağı bir yıkılma söz konusu olabilir bana göre. Çünkü elimde getirdiğim taşı daha yakından çeker, daha yakından incelersek ispatını görürüz. Şu taşın üzerine koyuyorum ve başka bir taşla vuruyorum. Bak nasıl dağılıyor. Ekmek ufağı gibi.
Evet.
Adamlar böyle harç yapmış işte. Neyle yapmış, nasıl yapmış akıl fikir işi değil.
Ama iyi dayanmış.
Abi kaç yıllık Allah bilir. Yani biz tamam yüz elli iki yüz yıllardan bahsediyoruz ama belki de dört yüz, üç yüz kesin bir şey söyleyemiyoruz. Onun için tekrar ediyorum. Bilen varsa yardımcı olsun. Buranın tarihi hakkında.
Yani uğurlubağ nokta org'a girsen, mail, bize mailini atsan, bilgilerini yazsan, uzaktaysa, uzaktaysa bilgilerini yazsan.
Evet. Evet. Ve buradan bir mesaj daha vermek istiyorum. İstanbul'daki sayın köylümüz Turizm Kültürü İl Müdürü Ahmet Emre Bilgili. İstanbul'un nerede neyi var, hangi tarihte ne yapılmış biliyor. Eğer bilgisi varsa getirsin köyümüze yabancıları, profesörleri, tarihçileri, jeofizikçileri incelesinler, bir tahminde bulunsunlar. Ben buradan bir hayvan fosili bulsam onun kaç yıllık bir dinozor olduğunu bilebilir miyim? Bilemem. O işin uzmanı bilir.
Evet.
Onun için Ahmet abimiz birini veya birilerini getirirse, buralarda bir takım incelemeler yaparlarsa tarihe bir nebze ışık tutmuş oluruz.
Yani turizmi açsa diyorsun yani.
Evet. Getirirse hem Ahmet abim de bilgilenmiş olur, hem bizler bilgilenmiş oluruz. İnternetten tüm köylülerimiz bilir neyin ne olduğunu. Ha geliyor. Köyümüze biri geliyor. Oo kaleniz de varmış, ne güzel. Tamam güzel. Kaç yıllık diyor. Ağzımız hmm, kapalı. Bir şey diyemiyoruz. Bilgi sahibi olmazsan ne olacak?
Evet.
Onun için bilenin görüp ölçüp biçmesi lazım. Yardımcı olması lazım. Ama harika bir manzara var. Söylentilere göre o Tenkelli'nin Tekeş mevkiinde yabancılar yaşamış. Hem de fazla gitme yeter. Mesela bizim gölgemiz nereye düşüyor? Elimi sallıyorum da şu gölgeye bakıyorum. Görebiliyor muyum? Hayır, gözükmüyor. Ama şu doğal güzelliğe bak. Eskiden şu dipsiz deriz. Şu iki Büyük çalla küçük çalın arasına dipsiz deriz oraya. Çocukken orada yüzmeye giderdik. Yüzmeyi orada öğrendik. Tabii annemiz babamız kızardı. Fazla inme. Orada dur. Artık bir adım daha tehlikeli. Çünkü meyilli bura. Ondan sonra orada yüzerdik. Annemizden babamızdan dayak yerdik. Ne bileyim suyun altında Çavuşların Yunus'u, Nazi'nin Hüseyin'i, işte Kutlusu'nun Adem'i, Halil'i, ondan sonra Bilal, ne bileyim yani akla hayale gelmeyecek bir sürü var. Yani akranlarımız biz yetmiş dörtlüler olarak hep buraya gelirdik, burada yüzerdik. İşte suyun altında kim fazla duracak yarış yapardık. O zaman ortalama ben yerine göre bir buçuk dakika kadar, kadar durabiliyordum ama şimdi belirli bir yaşa geldik. Sporculuğumuz da yok. Bir dakika duramıyor bile. E tabii bunun da sigaranın da etkisi var.
Biz de evet. Evet Vasıf Bey, ben de UĞURLUBAĞ köyündenim de ben e, çocukluğumda ben de şu karşı karşı yerde gösterdiğim yerde, kamerayla gösterdiğim yerde şu anda e, çok kuş avladım.
Evet.
Yani çok gezdim. İşte çocukluğumuzda biz gezdik ama şimdi işte gidip gezmiyoruz. Yani evet.
Şimdinin çocukları tamam, e, internet güzel bir olay, kullanmasını bilirsen.
Evet.
Gidiyorlar Atari oynuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Yani arada bir de ben şimdiki geleceğin gençleri gelin gezin yani bir e, maya ağacının, çıtımık ağacının, deli kirazın dibine oturmakla, kuş avlamakla geziyorum olmaz. Çıkın şöyle. Gezin dağları taşları, bacaklarınız açılır. Ne kadar yükseğe çıkarsanız ciğerleriniz çifte telli oynar. Açılın, saçılın, dolaşın şöyle. Köyümüzün coğrafi güzelliklerini keşfedin. Yani oturmayla, yaylaya gelmeyle, kahveye oturup al papası ver kıza. Yok okey, yok çiftin çifti. Bunlar işte el. Arada bir gezin. Bacaklarınız alışsın. Kramp girsin ayaklarınıza. Hayatın zorluğunu öğrenin. Yazın gelip yaylada hiç bitmez. Arada bir kışın da gelin. Soğuğunu yiyin, ateşini yakın, soba kızının. Tabii buradan eee, köyün açısı daha şey. Köyümüzün işte köy geçesindeki en yüksek ev beyaz olan Ömer Bilgili'nin oğlu, diğer tabirle Çolak Mehmet'in evi.
Daha hoş duruyor.
Berideki de teyzesinin oğlu pembe boyalı olan bu yaz yaptıran Şadi abimizin, kendisi Feke'de oto tamircisi. Daha doğrusu kamyon tamircisi. O yaptırdı oraya da. Beriki kiremitli evde yıkık olan rahmetlik Duran emmimizin evi. Kullanmıyor. Hayriye yengemiz gelmiyor. Adana'da olduğu için. Tabii eskiden orada otururduk, çay içerdik, sohbet ederdik. Ama ne olursa olsun hiç iyi gün geçtikçe insan geçmişi arıyor. Eski günleri arıyor. Zaman geçtikçe geçmişin kıymetini daha iyi anlıyoruz. Niye de? Hem maddi açıdan hem manevi açıdan hayat şartları.
Eskiden kışın bile köy kalabalıktı. Yani geldiğimizde ben ortaokul çağlarında kalabalıktı. Ne bileyim çavuşların Bekir'iydi, ötekinin Üzeriydi, de Ali'si, Veli'si. Yani saymakla bitmez. Onların hepsi buradaydı. Kışın yani her gün birinin evine toplanırdı akşamları. Şenlik bol olurdu. Çıtımı kahvesi yapar içerdik. Ondan sonra kesmenin pelitini şey yapıp kestane niyetine yerdik. Ve bir de güzel su içerdik. Sonra mesleğin arasına cevizi kırar doldururduk. Mis gibi yerdik. Nerede o günler? Kimse kalmadı ki. Kim kaldı? Hususi'nin Mustafa'sı, Çolak Mehmet, Çavuş Yunus. Bir de işte ekstradan Ahmet'imiz evlendi. Şu an dört e, genç diyebileceğimiz aile var. Diğerleri yaşlı insanlar.
Evet.
Yo.
Peki e, Vasıf Bey, karşıdaki dağda bir gelinen bir damat donmuş diyorlar, taş olmuş diyorlar.
Evet.
E, bunun hakkında bir bilginiz var mı?
Ya bildiğim kadarıyla tabii o da bir söylenti.
Şimdi ben şu anda da görüntüleri alıyorum.
Ha, e, orası iki genç birbirini, evet, iki genç
Biraz uzak olduğundan dolayı biraz sallantılı oluyor. İzleyen arkadaşlar e, kusura bakmasınlar. Evet.
iki genç birbirini seviyormuş.
Evet.
Sonra ailesi aynı Türk filmlerindeki gibi atlarla işte katırlarla tüfeklere kuşanmışlar. Bunları aramaya gitmişler. Kızın babası izin vermemiş işte. Neredeyse vuracakmış. İkisi birbirine sarılmış. Birbirlerini de çok seviyorlarmış. O an çok büyük bir beddua etmişler. Yani aslında beddua da demeyelim de Allah'ım bizi ya taş et ya kuş et. Bunların yanına bırakma diye ikisi de öyle bir dilekte bulunmuşlar. Rivayete göre öylece birbirlerine yapışık bir şekilde kaya oluşmuş. Tabii söylentilere göre. Şşş.
Buradan pek belli değil de e, varınca arada yanına yaklaşınca e, insana benziyorlar.
Tabii. Evet benziyorlar.
Evet. Sani ben öyle duydum.
Ben gitmedim de gidenler, evet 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 gidenler öyle söylüyor.
Ben de gidip incelemedim ama e, yakın bir zamanda orayı da e, gideceğiz, çekeceğiz.
Kısmet olursa gideriz. Tabii yani köyümüzden
E, sitemizin ziyaretçilerine olsun, e, diğer arkadaşlara falan diye buradan e, bu bilgileri aktaracağız.
inşallah inşallah yani görenler öyle söylüyor. Zaten bu devirde öyle bir şey yaşanması imkansız ama yıllar önce, milattan önce yani kitaplarda okuyoruz, e, ne bileyim işte hangi peygamberimizi çölde susasmış, hemen Cenab-ı Hak çölün içinden hemen su şey yapmış. Şu an onlar yaşanmıyor ama e, yani kimisi inanmayabilir ama ben hafif yollu inanıyorum bu olaya. Olabilir yani. Eğer gerçekten de o insanlar imanlı insanlarsa neden olmasın?
Peki peki Vasıf Bey, bir son bir şey daha soracağım da. Siz e, köy hakkında bayağı şey konuşuyorsunuz da bu köyde e, ne kadar bağlısınız? E, senede kaç defa gelip gidiyorsunuz? Aileniz kaç defa gelip gidiyor? E, kaç seneden beri oturuyorsunuz burada? Yani e, bize biraz bilgi aktarır mısınız?
Valla Ben doğdum doğalı, zaten doğmuşum, kırkım çıkmadan yaylaya gelmişiz. Demek ki bebeklikten buranın havası, suyu öyle bir kanıma işlemiş ki bütün damarlarıma. Onun için köye müthiş derecede sempatim var. Ee, ilkokuldayken Horzum'a göçüyorduk. Babamın işi vesilesiyle. Ama benim gözüm, gönlüm, aklım köydeydi. Arkadaşlarımla da ilk geldiğimdeki o oyun oynadığım arkadaşlarım, ne bileyim çellikler, kuş avlamalar, şunlar bunlar, cüzdana binmeler, ne bileyim yani çok mutlu oluyordum. Horzum'a gitmiyordum. Çünkü Horzum'da doğru düzgün komşumuz yoktu. Oğlanlar genellikle zengin havalı çocuklar. İşte oyuncak kamyon almışlar. Ben de süreyim derdim. Sürdürtmezlerdi. O sene nefret ettim ve ondan sonra Horzum'u hiç sevmedim. Sürekli geldim. Hep ilkokul